Bizden bize de şimdi bir başarı öyküsü var. otuz yıldır Almanya'da süpermarket zincirleriyle başarıdan başarıya koşan Onur Bayram ve Abdullah Bayram'la keyif dolu bir sohbet gerçekleştiriyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak A and O Frische Centrum'u sizler için ziyaret edeceğiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin bu arada?
İyiyim abi, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
İyilik, sağ ol. İstersen bir ziyarete içeri geçelim.
Buyurun abi, hemen gelelim.
Sonra sohbetimize devam edelim. Onur Bayram yanımızda. Merhabalar Bayram Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun, siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sağ ol. Ee, Onur Bayram kimdir? Kaç yıldır bu sektörde, hemen seyircilerimizle bir paylaşalım, ne dersiniz?
Aynen, öncelikle ben Onur Bayram, eee, yirmi dört yaşındayım. Bu işi yaklaşık otuz senedir eee, aile geleneğimizden gelme, dededen kalma bir meslek. Eee, babalarımız aynen sürdürmeye çalışıyoruz.
Sürdürmeye çalışıyorsunuz bunu çok güzel bir şekilde.
Abimle beraber bu işi yaklaşık eee, beş altı senedir ben şahsen, abim de on on beş senelik eee, bir eee, deneyimimiz var bu işte. Eee, elimizden geleni sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden gelen hizmeti yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah da böyle devam edecektir bu iş.
Evet. Bu pandemi sürecine rağmen e, siz hizmet vermeye devam ediyorsunuz. Günlük taze meyve, zepse, et reyonu hepsi var sizde. Yok yok herhalde.
Aynen.
Evet.
Zaten bu pandemi sürecinde e, gerçekten her taraf etkilendi. Bizim market sektörü bu işte etkilenmeyen e, et- iş yerlerinden biri olmasına rağmen elimizden gelen her şeyin en güzelini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bu pandemi süreci de en yakın zamanda geçer ve herkes normal hayatına devam eder.
Evet, Onur Bayram olarak birçok e, işler yapmışsındır ama aile şirketin bu sektördeydi yıllardır.
Aynen.
Nasıl başladı bu sektöre girişin?
Abi biz çok genç yaşta başladık bu işe. sekiz yedi sekiz yaşlarında e, babamın e, dükkanı vardı o zamanlar.
Evet.
Gidip karton kırmaya başladık genç yaşta.
Evet.
Ondan sonra ilerleyen yıllarda e, kasaba yardım etmeye girdik. Ondan sonra sebze meyve bölümüne baktık. Yani biz gerçekten aile e, mesleği olduğu için otuz yıldır bu işin içinde olduğumuz için gerçekten küçük yaşlarda böyle e, bir işe giriştik.
Evet. Evet.
Abim sağ olsun e, bana çok katkısı oldu. Bize yol gösteren oldu.
Evet.
E, babamız olsun bize yol gösteren oldu, amcamız olsun yani bizi bu yola eğittiler. Allah onlardan razı olsun. İnşallah sıra bizde, en güzel şekliyle biz de bu bayrağı temsil edeceğiz.
Neler var ürün yelpazesinde? Siz et reyonunuz var, bekara fırın bölümü var. Bir de zepse olsun, e, bakliyat ürünleri de var aynı zamanda.
Aynen. Aslında günlük ihtiyacımız ne varsa hepsini karşılıyoruz bir müşteri için. Taze sebze meyve olmak üzere kendi et e, mezbanemiz var. Kendi etimizi kendimiz kesiyoruz. Kendimiz helal et.
Yani helal et de sizin için çok önemli herhalde.
Hel- Zaten bu işin otuz yıldır yapıyoruz abi. Bu otuz yıldır bir isim yapmışız.
Evet.
Bu ismin devam sürdürmemiz bizim için bir onur meselesi oldu.
Evet.
Günlük taze etlerimiz var. Helal yönünden hiçbir ş- koş- koşkumuz yok.
Evet.
En güzel e, hizmet.
Gönül rahatlığıyla gelip alışverişlerini yapabilir.
En aynen. Herkes gönül rahatlığıyla gelip bizden etlerini alabilir. O yönden kimsenin şakın, sakıncası olmasın.
Evet. Evet.
Ee, ayrıca işte ekmek olsun, pide olsun, lahmacun olsun, ondan sonra kuru bakliyat olsun, temizlik eşyaları olsun, temiz, hijyen malzemesi olsun. Aslında her şey var.
Her şey var A'dan Z'ye her şeyi.
A'dan Z'ye her şeyi bize bulabilirsiniz. En güzel şekliyle.
Evet. Onur, burada bir köşe görüyorum. Herhalde sizi sizin kendi düşündüğünüz fikir olarak yürüttü, ürettiğiniz bir şey.
Aynen bu bizim Aynen bu bizim için e, gerçekten çok önemli bir konu.
Nasıl bir şey?
E, artık çevreye zarar, poşetler bayağı çevreye zarar veriyor. Çevreyi koruma amaçlı, e, geleceğimizi koruma amaçlı dedik ki artık plastikten arındıralım milleti.
Evet. Evet. Evet.
Çoğu bakliyatlar hep plastik içinde olduğu için müşterimize az da olsa plastik e, tasarrufu yapmamız için böyle bir çalışma yaptık.
Evet. Evet. Süper yapmışsınız. Yani çevreyi de düşünüyorsun bir taraftan.
Aynen, aynen.
Onur, burada hiz-, müşterilere hizmet etmeye devam ediyorsunuz. Bulunduğumuz yeri bir hatırlatalım. Hangi bölgedeyiz, hangi noktadayız?
Abi biz Almanya'nın Hessen eyaletinin Obertshausen şehrindeyiz. Offenbach çok yakın, Hannover çok yakın. Eee,
Önemli bir noktadasınız. Yani herkes gelip alışverişini yap.
önemli bir noktadayız. Merkezi bir yerdeyiz. Yani her tarafa yakınız abi.
Peki hemen soracağım. Tabii sizin isminiz de Almanca Frische Zentrum olarak yazmışsınız.
Evet.
Özellikle Almanlar artık Türk ürünlerini tanıdı mı? Tanıyorlar mı?
Evet abi, şimdi yaklaşık otuz kırk senedir bizim büyüklerimiz burada yaşıyor. Yani artık imkansız oldu. Almanlar da mecburen artık burayı da tanıyor. Mamulemizi de biliyor. Aslında gayet de memnunlar bu konuda. Yani hep aynı şeyi yemektense artık daha çevre, daha değişik şeyler denemek e, onlar için de iyi olması lazım.
Evet. Evet, iki başarılı kardeşin yanındayım. Abdullah Bayram yanımızda. Onur Bayram da onunla da sohbete devam ediyoruz zaten. Evet, Abdullah Bey, e, bu arada siz de kasap reyonunda özellikle aslında bir marketin olmazsa olmazlarından bel, bel kemiği diyebilir miyiz? Yani, e, kasaplık da çok önemli. Et, özellikle et almaya gelen insanlar var. Öncelikle kendinizi bir, e, seyircilerimize tanıtır mısınız? Kaç senedir sektördesiniz?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Siz de sağ olun. Ben Abdullah Bayram, yirmi yedi yaşındayım.
Evet.
Ee, ortalama on on iki senedir bu işi yapıyoruz. Ee, Alman marketlerinde eğitildik, büyütüldük.
Evet.
Ee, mesleğimizi yaptık. Büyük görevler aldık Alman marketlerinde. Ondan sonra e, kendi marketimize geçtik, Türk marketine. Ee, bir beş altı senedir büyük bir altı yüz metrekarelik marketi işletiyordum ben.
Evet.
Ondan sonra işte kardeşimle beraber niye?
Evet, Onur'la beraber.
Aynen.
Hakikaten kardeşlik de önemli. İyi anlaşıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
İyi anlaşıyoruz, evet. Evet.
Yani
Herkes kendi işini yapıyor. Kimse kimseye karışmıyor.
evet. Evet.
Disiplinli bir şekilde, güzel bir şekilde beraber çalışıyoruz. Ee, işte kendisi de Alman marketlerinde eğitildi aynı bir şekilde.
Evet.
Ee, dedik ki
Peki et konusunda da söyleyeceğim bir şey var mı? Gördüğüm kadarıyla siz hijyene uygun ve de helal et, yani çalıştığınız mezbahalar var beraber. Onlarda kesim yapılıyor. Gönül rahatlığıyla insanlar gelip buradan alışverişini yapabilirler. Çünkü Avrupa'da yaşıyoruz, Almanya'da. Helal et de bizim için çok önemli herhalde.
tabii ki de aynı şekilde sizin için önemli, bizim için daha da önemli.
Evet. Evet.
Biz de yüzde yüz yani müşterilerimize garantisini veriyoruz. Etlerimiz yüzde yüz helaldir. Bu etlerimiz e, otuz senedir aynı şirketle birlikte çalışıyoruz. Ee, kesimlerimiz garantisini biz veriyoruz müşterilerimize.
Evet.
Aynı şekilde e, etlerimiz çok güzeldir. Giden yine gelip memnun kalıyorlar.
Evet.
Ee, özellikle Almanlar çok memnun kalıyor.
Evet.
Kendi insanlarımızdan aynı şekilde.
Biz de. Evet Onur, son olarak buradan Eurostar bizden bize izleyenlerine söylemek istediğim bir şey var mı? Önce tabii ki sağlık her şeyden önemli. Şu süreçte biliyorsunuz sağlıktan önemlisi yok. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle buradan bütün izleyicilere e, gerçekten evde kalmanızı istiyoruz. Evde kalın, kendinize dikkat edin, dışarı çıkmayın. Pandemi gerçekten zor bir süreç. İnşallah hep birlikte bu pandemi sürecini atlatacağız. Biz tek başımıza hiçbir şey yapamayız ama birlik olduk mu gerçekten her şeyi başarırız.
Birlikten kuvvet doğar derler.
Aynen öyle. Birlikten kuvvet doğar. Lütfen evde kalın, sağlıklı kalın.
Y ver cómo se pone tu piel dorada.